Bir dakika şimdi. Hmm. Bak kapandı, hiç belli bile değil biliyor musun? Bak. Çok güzel oldu.
Tamam, sağ ol. <laughs>
Hiçbir şey olmadı.
Hazırsanız bırakayım hadi size. Hem deniz havası iyi gelir.
Tamam, biz hazırız zaten.
Tamam, sen de termosunu unutma, tamam?
Yok, almayacağım. Orada içerim. İ- İçeceğim yani orada.
İyi, ne güzel. Hadi o zaman.
Hadi gidelim. Geç sen Şennur anne.
Ay çocuklar ben şalımı unutmuşum. Hemen bir alıp geleyim.
Sen bizi bıraktıktan sonra ne yapacaksın?
Hiç. Eve gelirim herhalde.
Esat bak lütfen söz ver bana. Babanı aramayacaksın, gitmeyeceksin yanına, tamam mı? Annen çok korkuyor.
Tamam, tamam.
Zaten onun yani intikama değil senin desteğine ihtiyacı var. Lütfen söz ver.
Tamam.
Oo, yılın aşıkları. Ne yapıyorsunuz? Çifte kumrular gezmeye mi gideceksiniz? Hediye mi alacaksın sen karına? Al tabii al. Hikmet amcam cimri diyor senin için. Al da şaşırt onu.
Sussana, sus.
Ne kız?
Sus.
Aman tamam. Hadi tutmayın beni. İşim gücüm var zaten.
Hadi, hadi Allah aşkına işini yap.
Aa! Ay Gül. Bayram almış. Ay çok çılgınca bir şey bu be. Sevgililer günü ya. Ah canım benim ya. Ay ben de bir şey yapayım ona. Bir şey yapayım ben ne yapsam? Aa, mantı yapayım ben de ona. Ha? Vallahi. Oh.
Heh, hadi, hadi Okşan mantı yapıver sen, mantı.
Hı hı.
Hadi, kolay gelsin, yap hadi.
Oo. Merhaba.
Merhaba.
Gül. Benimki almış. Sevgililer günü ya bugün. Valentin günü.
Ay ya madem böyle özel bir gün... Hadi çocuklar siz baş başa gidin kahvaltıya.
Ya yok anneciğim ya. Bizim öyle özel gün kutlayacak halimiz var, hadi.
Ama olur mu ya, siz daha yeni evlisiniz. Ben evde yaparım kahvaltımı.
Olmaz olmaz hadi.
Ee, yo, biz zaten her gün baş başayız. Hem zaten ben çok heveslendim şimdi anne kız oturacağız diye. Olur mu? Hadi.
Peki madem.
Okşan kızım, nerede kaldı bu ekmek?
Şennur Hanım, hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Sürpriz ziyaret herhalde.
Evet, öyle sürpriz oldu.
Peki, iyi günler size. Hadi Okşan.
Görüşürüz.
Görüşürüz.
Vah vah. Bu yaşta kadın hem de. Hiç acımıyorlar ya. Hiç fark etmiyor.
Çayı demledin mi kızım sen?
Yazık. Elleri kırılsın kim yaptıysa. Gerçi ben tahmin ediyorum kimin yaptığını da. Gördün değil mi kadının nasıl baktığını?
Nasıl bakıyordu?
Benim gibi bakıyordu. Bir zamanki halim gibi.
Bilmiyoruz Okşan. Belki bir kaza olmuştur.
Ya biz biliriz o kazaları. Kol kırılır, yen hep bizim içimizde kalır. Şurada kalır o, şurada. Kalır. Gitmez. Sen görsen de kalır, görmesen de kalır. Kalır.